Evet. Keban Üçpınar köyünde yetmiş beş daire duşakabin montajı yapmaktadır. Allah devletimize zeval vermesin. Böyle bir dağa iki tane Basikgil ve e, Keban arasındaki bu dağa bu hizmeti getirmiş. Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun. Dünya lideri demek böyle bir şey işte. Bu dağa bu hizmeti getirmiş. Hiçbir kimse, hiçbir güç bence yapamaz sanıyorum. Çok muazzam. Medeniyetler iki, iki buçuk saatte anca gelinebiliyor. Dört dağın arasıdır burası. Mükemmel. Duşakabinine, tezgahlarına, dolaplarına kadar, parkesine kadar, klozetlerine kadar, duşlarına kadar her şeyini yapmış Tayyip Bey. Balkonu da var. Bu ördüğü, ördürdüğü duvarlar daire eder ya.